Parlamenter sistem.
Neden efendim?
Başkanlık sisteminin ne olduğunu referandumdan bugüne kadar gördük, yaşadık. Bütün yetkiler tek elde toparlandı. Ve bugün gelinen noktada ekonomide de, siyasette de, dış siyasette de, yaşamın her alanında görüyoruz ki tek elden yönetilen bu yapı hep sorun üretiyor. Hiçbir sorunu çözmedi.
Ülkenin demokratik yapısına da sıkıntı verdi mi?
Ülkede demokrasi kalmadı. Demokrasi kuvvetler ayrılığıdır. Yasama, yürütme ve yargının ayrı
Provokatörlük yapma, konuşma. Biz bitirelim ondan sonra.
Vatandaşa çomar demeye mi geldiniz?
ayrı
Bitirelim ondan sonra konuş.
uzak.
Vatandaşa hakaret etmeye mi geldiniz?
Biz bitirelim ondan sonra konuşursun.
Uzak dursana sen. Sen neye vatandaşa hakaret ediyorsun? Sen kimsin ya?
Vatandaşa biz hakaret etmiyoruz. Algı yapmaya mı geldiniz?
Provokatörlük yapma.
Bu İstanbul'da algıya izin vermiyoruz.
Provokatörlük yapma.
Kusura bakmayın.
Provokatörlük yapma. Canımı da sıkma.
İstanbul'da canını sıksam ne olacak?
Beyefendi.
Tamam mı? Provokatörlük yapma.
Canını sıksam ne olacak? Vatandaşa hakaret eden kim?
Provokatörlük yapmaya gelme.
Biz mi
Provokatörlük
Ya gel sen
ediyoruz?
yapma.
boş ver gel ya.
Yalandan tiyatroyu biz mi yapıyoruz?
Provokatörlük yapma.
Kim provokatörlük yapıyor?
Gelip burada artistlik yapma.
Başıboş mu zannettin İstanbul'u?
Hocam sen
Hayırdır?
Burada
Ne yaptın?
kendi
algı yapacağını mı zannediyorsun?
Ha, ne yaptın?
röportajını yapsana, yürü.
Ha?
Burada algı yapacağını mı zannediyorsun?
Ne sanıyorsun sen kendini?
Burada vatandaşa
Ya sen gitsene
He?
hakaret edebileceğini mi zannediyorsun?
kardeşim, alsana bunu. Ne çekiyorsun?
Siz kendiniz hakaret ediyorsunuz insanlara.
Ben konuşuyorum beyefendi.
Sizin tiyatronuzu biz bozacağız.
Terbiyesizlik yapma.
Sizin vatandaşa
Ya gel buraya ya.
He, he.
hakaret etmenize izin vermeyeceğiz.
Sen kimsin?
Nasıl?
Kime hakaret etmişiz?
Sen kimsin ki hakaret ediyorsun?
Kime hakaret etmişiz?
Kimsin ki çomar diyorsun? Ha?
Ne çomar dedim?
Vatandaşa çomar kopter babam mı yolladı?
Üstüne mi alındın?
Babam mı dedi?
Üstüne mi alındın?
Nasıl ablamıza çomar kopter dedin? Kim üstüne mi alınmış ya?
Çomar kopter dedim. Çomar demedim.
Çomar ima ediyorsun.
Üstünüze mi
Ya gel
Konyaaltı
alındınız?
buraya ya. Oo, gel.
Belediyesi'nden kaç para fonlandın onu da
Ya
Dur dur
söyle.
gel buraya gel ya gel.
dur.
Kaç para fonlandın?
Eğer kanıtlamazsan namussuz şerefsizsin.
Bize troll diyorsunuz. Bize troll diyorsunuz. Kaç para fonlandınız?
Bak açık söylüyorum. Eğer kanıtlamazsan, ben eğer işe gitmeden para aldıysam namussuz şerefsizim.
E sen kendin açıkladın. Sen kendin açıkladın. Videondan açıklandın. Peki üniversitede bekçiyken nasıl oldu ki belediyeden para almaya başladın?
Eğer bak söylüyorum. Bak söylüyorum. Ispatlayacaksın. Ispatlayacaksın.
Üniversiteden bekçiyken, güvenlikken nasıl oldu ki para almaya başladın?
Beni üniversitede sürdüler.
Nereye Ne oldu da belediyeye alındın?
Anladın mı? Bu işi yaptığım için beni Manavgat'a sürdüler.
Ne oldu da Konyaaltı Belediyesi'ne alındın?
Ya çalışmayacağız mı kardeşim? Çalışmayacağız mı? He?
Vatandaşa fesli amcalarımıza hakaret ederek nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Fesli Kadir'e mi hakaret ediyoruz?
Dalga geçerek nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Fesli Kadir'e mi hakaret ediyoruz?
Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Burası İstanbul.
Nereye varmaya çalışıyormuşuz?
Kardeş sen benimle röportaj yapıyor musun ya?
Bak burası İstanbul. Bak burası İstanbul.
Tamam yapacağım abi.
Hadi gidin memleketinize, orada yapın provokatörlüğünüzü.
Evet. Sen kimsin de kimin memleketinden kimi koyuyorsun ya?
Ne demek İstanbul ya? Alo.
Babanın
Ben bir dakika bir
Burada benim
çiftliği mi?
dakika bir dakika ya.
Dur.
olduğum yerde,
Ben de Trabzonluyum, ne diyorsun sen lan?
Sen kimsin lan?
çek elini.
Sen kimsin?
Benim
Allah Allah.
Sen kimsin?
olduğum yerde size algı yaptırmam.
Sen kimsin?
Burası İstanbul.
Yaptırmam.
Sen kimsin de
Bu çekime izin
Babanızın malı lan burası.
İstanbul'u sahipleniyorsun?
vermem. Kusura bakma.
Sen kimsin?
Ben vatandaşım.
Ya geç şu tarafa lan.
Ben vatandaşım.
Geç. Sen de git şuradan lan.
Tamam mı?
Hadi yürü.
Çek elini.
Yürü lan.
Elini çek.
Yürü.
Sen kimsin de
Çek elini.
Ne demek lan İstanbul burası?
provokatörlük yapıyorsun?
Ben de Trabzonluyum lan.
Ha, burada algı yaptırmam size.
Ha? İşine
Kusura bakma.
Ya hala konuşuyorsun.
bakacaksın.
Çek şunu.
Sen kimsin?
Çek şunu.
Sakin
Ne demek ne oluyor?
Abi bırak.
Burası İstanbul.
Bırak.
Çekil ya.
Gel.
Hayret bir şey lan. Biz de
Kavga etmeye gerek yok.
Ne kadar ayarlıyorsunuz adamları?
Trabzonluyum lan ben. Allah Allah. Ne demek?
Hangi adam
Ne kadar
İstanbul'da ben konuşamayacağım
ayarlamışım?
ayarlıyorsunuz rol yaptığınız
mı?
Herkesi kendin gibi satılmış mı
adamları? Ne kadar
Allah, ona da
sanıyorsun?
ayarlıyorsunuz? Biz ne?
konuşurum, sana da konuşurum.
He?
Canlı yayında sokak röportajı
İstediğiniz bir şeyle
Herkesi
yapsanıza.
konuşmayın burada.
Canlı
Ya gel benimle
kendin gibi Tamam.
yayında sokak röportajı yapsanıza.
röportaj yapıyor musun kardeşim sen?
Tamam abi yapalım.
Yapsanıza canlı yayında.
Gel şuraya.
Tamam.
Allah Allah. Gel sen benimle röportaj yapıyor musun kardeşim?
Herkesi kendin gibi satılmış sanıyorlar.
Görelim bakalım sokak röportajı nasıl?
Sen de gel, sen de gel, seninle de yapalım.
Bak artistlik yapma.
Yap bakayım canlı yayında.
Ya gelsene şuraya.
Artistlik yapma. Sen kaç tane canlı yaptın?
Terbiyesizlik senin yaptığın.
Kaç tane canlı yayın yaptın?
Oğlum gelsene buraya ya.
Tamam. Tamam.
Kesimini
Sen röportajını yapsana kardeşim ya.
Eyvallah. Tamam. Tamam.
cahil gibi gösteren cahiller bunlar.
Ya kardeşim sen benim röportajıma niye giriyorsun ya?
Kusura bakma, elini çek.
Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun?
Elini çek. Bana dokunma. Elini çek. Bana dokunma.
Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun?
Muhatabım sen değilsin.
Ya niye provoke ediyorsun lan sen beni?
Elini çek. Burada provokatör gelmiş.
Ya sen beni niye...
Geldi provokatör geldi.
Ya sen oğlum sana der ben röportaj yaparım. Git buradan ya. Ben röportaj yapıyorum lan burada. Manyağa bak.
Buradaki muhafazakar kesime gelip de
Allah Allah. Bak.
Sen misin muhafazakar?
Bak.
hakaret ettirmem.
Ya gel abi sen. Sen gel.
Sen benim röportajıma niye giriyorsun kardeşim?
Sen gel.
Bak beyefendi,
Ya ben
Sen gel.
muhatabım sen değilsin.
yurttaşım, yurttaş. Ben burada röportaj yaparken benim röportajıma giremezsin.
Muhatabım sen değilsin. Muhatabım sen değilsin. Orada.
Ben gideyim ondan sonra ne yaparsan yap.
Muhatabım orada.
Allah Allah.
Kusura bakma.
Burası İstanbul'muş da bilmem nereden. Ben de Trabzonluyum lan.
Babasının çiftliği.
İstediğim yerde röportaj yaparım.
Hakaret ettirmeyeceğim.
İşine bakacaksın.
Hayret bir şey ya.
Eyvallah.
Bir ayda 14 tane
Bak hala konuşuyor ya.
İşine bakacaksın.
ili gezecek parayı nereden buldunuz?
Herkesi kendin gibi satılmış mı sanıyorsun? Herkesi kendin gibi satılmış mı sanıyorsun?
Ya kardeşim ben gidiyorum bak.
Gel abi. Tamam gel. Gel.
Zirzoba bak ya.
İşte bunlar böyle abi. Böyle planlı programlı.
Ya neyse sen benimle röportaj yaparken madem beni buraya niye çağırdın buraya?
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Yoldan geçiyorum ben.
Eyvallah. Peki abi neden parlamenter sistem?
Anlatıyoruz sana burada. İyice sinirlerimizi bozdun ya.
Bozdular abi, ne yapalım?
Kardeşim ülkede yürütme, yargı, yasama kuvvetler ayrılığı olacak. Tamam mı? Birisi bir diğerini denetleyecek. Tek elden yönetimin geldiği nokta budur. Her alanda, ekonomide, siyasette, dış siyasette, her alanda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Şurada iki laf eden gözaltına alınıyor kardeşim. Olmuyor mu bunlar bu ülkede?
Oluyor abi.
İnsan düşüncelerini söylediği için gözaltına alınıyor, davalar açılıyor. Demokles'in kılıcı gibi böyle yargı kafamızda böyle bir yönetim olabilir mi? Bu kabul edilebilir bir şey midir?
Bir hafta içinde
Bunun için parlamenter sistem diyorum. Tamam.
Eyvallah.
Hadi hoşça kal.
sana bir şey söyleyeyim mi? Bir hafta içinde dolar var ya, dolar %20 prim yaptı. Tayyip'in yüzünden. Bir hafta içinde.
Onun için mi parlamenter sistem?
Evet. Evet abi, Cumhuriyet Halk Partisi gelecek abi. Cumhuriyet Halk Partisi var ya, iktidara geldiği zaman var ya, her şey hallolacak abi.
Her şey olacak diyor.
Tabii.
Halk Partisi, Halk Parti'nin gelmesi lazım abi.
Eyvallah.
Tamam.
Efendim parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Halk Parti iktidara gelmesi.
Kesinlikle parlamenter sistem tabii.
Neden?
Nedeni şu yani bütün yaşamını bir insanın iki dudağı arasında yaşayamazsın ki. Böyle bir şey var mı? Bir insan karar veriyor, 80 milyon insan buna uyuyor. Yani bu çok saçma yani bütün ülkenin bütün yani karar vericileri bir kenara itilmiş. Bir insana yüklenmiş bütün bu onun için de iyi bir şey değil ki zaten yani bir insanı düşünsenize bütün enerjisini gidiyor milletvekili olabiliyor, gidiyor cumhurbaşkanı olabiliyor, gidiyor parti genel başkanı olabiliyor, gidiyor işte ne bileyim herhangi bir şey olabiliyor.
Genel başkan olabiliyor.
Yani Merkez Bankası bakan olabiliyor, her şey olabiliyor. Her türlü koltuğu kullanıyor ve her seferinde de enerjisini tüketiyor. Bence verimli de kullanmıyor bu anlamda. Yani o yüzden diyorum ben kesinlikle parlamenter sistemin geçilmesi lazım. Çünkü orada 550 tane herhalde milletvekili var.
600.
600 tane ve biz bunları biz seçtik. Bizim seçtiğimiz insanların geleceğimizle ilgili kararları vermesini de bekliyoruz. O yüzden o sistemin çalışmasını istiyoruz. O sistem. Çünkü niye? Yani tartışma olacak ki doğru sonuçlar çıksın. Yani ben söyledim oldu, sen söyledin oldu ile bir yere varılamaz ki yani. Çünkü tartışacağız. İyi bir şey çıkaracağız ortaya. Etraflıca herkesin fikri alınacak ve ülke daha iyi yönetilecek.
Peki parlamenter sisteme geçtik diyelim. Kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isteriz?
Vallahi isteriz derken benim isteğimle olacak bir şey değil bu.
Sizin gönlünüzden kim geçecek? Kimin aday olmasını istersiniz?
Yani ben tabii bunu karar veremem. Benim gönlümden şu geçiyor da diyemem. Bu ülkenin de seçimler olur. Seçimlerin neticesinde bir cumhurbaşkanı çıkar, bir de başbakan çıkar. Yani önce tabii başbakan çıkar. Ona göre de ülkeyi yönetir. Kim eğer bunu sağlayabilirse, yani halkın oyuyla sağlayabilirse onu yönetmesini isterim. Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederim.